Selamünaleyküm Kuşçu Camiası. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu videoyu izlemeden önce hemen bir abone olup bir beğeni atmayı bizlere çok görmeyin. Çünkü siz beğeni, abone oldukça biz arkadaşlar daha çok video çekmeyi daha çok seviyoruz. Şimdi dumanlıyla araba attım havaya. Akşam işten geldim. Hava fena değil, rüzgarlı da değil. Yani en azından iyi. Yani en azından rüzgar yok. Hava kapalı ama işimizi görür arkadaşlar. İnsan şuraya bakınca insan umut doluyor ya. Şu ışığı görünce şu karanlıklar arasında içine bir şey geliyor böyle. Bir şevk geliyor. İnşallah da güzel günler gelecektir. Kuşlar uçuyor. Kuşlar havada arkadaşlar, yüksekteler. Şu dumanlı kilosu var ama fena değil. Yani böyle birkaç sefer atlamaya başladı gibi. Yani böyle sefer mefer çekmekten ziyade hayvanları şöyle size en azından bir uçurayım, bir videomuz olsun. Ondan sonra o kafadayım yani. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bakayım 2 4 erkek. Erkek var şu dişi. Hatta bu dişi de yumurtlamış burada. O erkek de yumurtladı. Mavi erkek. Daha önce bunu babasıyla eşlemiştim. Bu dişiyi babasıyla eşlemiştim. Şimdi de oğluyla eşledim. En azından belki altına yumurta atarım. Belki bu yavru bu kuşların yumurtasını almayabilirim. Bakalım bir şeyler yapacağız inşallah. Burada bir tane dumanlı ikilimiz var. Bizim o dumanlı dumanlı ikiliden çıkma. Kuşlar bunlar burada böyle. Şu arkadaki erkeği uçuruyorum yavaş yavaş. Hafiften sanki yağmur başlıyor gibi. Acaba kuşlar da orada uçuyor. Yağmur atmaya başladı. Arap havada bir şey yapıyor. Yürüyor gidiyor. Acayip. Ya bu yağmur çok şey bir yağmur olacağını düşünmüyorum ama. Şöyle kümesi bir çekelim kuşlarımızı.
Şimdi oradaki yavrular hareketlendi. Yavrular hareketlendi. İki tane burada yavrumuz var. Bu dumanlıyla bu erkek, küçük de erkekten. Şimdi o yavrular hareketlendi. Bunun bir kardeşi dumanlıyı karşıya verdim uçuma. O dumanlı kirler bunların yavruları işte. Burada bizim bir kara mavimiz var. Şeytanlardan o kuşlar, hareketli kuşlar. Eşi burada. Ondan sonra şu erkek biraz sıkıntılıydı. Erkeği toparladık. Allah'ın izniyle. Şu erkek çıktı herhalde ya. Bunun bir kardeşi burada. Şu mavi kırk vardı, onu toparladık. Burada bizim bir elif kuyruk bir Gökalp'ten aldığımız bir mavi var. Onun altında Arap'la beyaz yavru var. Eşi beyaz. Ondan sonra başka bunlar burada dursun. Burada bir sarı göz dumanlımız var. Bu da yumurtladı. Burada yine bir tane mavimiz var. O da yumurtladı. Şu an durumlar böyle. Arkadaşlar burada aşağıda bu takımımız var. Bu takımımız yumurtlamıştı. O yumurtalar arkadaşlar anlatmıştım ki diğer videoda. Ondan sonra aşağıda da yine bir mavimizde bir dişimiz var. Bakalım. Şu erkeğimiz burada. Erkek çıktı ya perçemli. Erkek değil dedik, erkek çıktı. Baksana. Şu perçemli yine o yan kümeste yumurtlayan dişi. Bir de şuradaki aynı onu zaten yumurta kardeşti. O da onun bir üst yuvası. O da üç kardeş. Ana babaları da bunlar arkadaşlar. Onlardan da uçurmak nasip olmadı bir türlü. Biraz daha kuşlar dursun. Çıkaracağım birazdan. Yağmuru bekledim bir. Ufaktan dinsin. Arap çok esnek bir hayvan ve uzun kaçıyor. Biraz daha bol takla bir kuşa çalıştırabilir gerçekten Arap. Şöyle uçsunlar. Yerde bizim yaptığımız taşı yaptım. Yine. Hayvanlar bunu çok seviyor. Kuşlarınızdaki size taş verin arkadaşlar. Çünkü taş, hayvanlar biliyorsunuz taş sistemi var. Onun sayesinde yedikleri yemeği öğütebiliyorlar. Önemli bir şey.
Bizim karşı tarafta da hiç uçuran yok. Bakalım. Biz de şimdi uçum kümesini uçum tarafını burada yapamıyoruz arkadaşlar. Hava şu an güzel ama yani daha şöyle rüzgarsız hava. Rüzgar o zaman buradan aşağı doğru rüzgar oluyor. Eskisar o taraf. O zaman da işte sıkıntı yaratıyor. Bize ne sıkıntısı yaratıyor? Ya kuşu aşağı doğru basıyor. Özellikle yazın işte kuş eğer ki nefeslenememişse, işte sıktaysa bir yere düşerse aşağı düştüğü zaman iki ayaklı kediler hemen kuşu yok ediyor. O yüzden de o konu burada çok sıkıntılı açıkçası. Konu acayip sıkıntılı bir konu burada. O yüzden de buradan böyle uçurmak, pek böyle yavru hazırlamak böyle şey yapamıyorum. Ve zaman yoksa çok sıkıntılı. Çünkü tek başıma oluyorum. Kuş aşağı düştüm gidip alamıyorum. Falan böyle böyle durumlar oluyor. Ondan sonra birileri yakalıyor kuşu. Yok ediyor. Bunlar da iyi uçumunu aldılar. Güzel uçuyorlar. Allah'ın izniyle. Şimdi şu kuşları bir çıkartalım. Ufaktan aşağı alalım. Karanlık çünkü olacak. Ondan sonra da gel, gel, gel. Oo. Dumanlıya baksana. Dumanlı daha var. Dumanlının daha şeyi çok zaten ya. Arap geldi. Arap baksana ya. Abi Arap rahat rahat girip çıkıyor. Arap kümes sökülüyor ya. Arabı şuradan çekeyim ya. Hayvanlar dolansınlar şu rüzgarda. Arap çok sık giriyor. Bakalım şöyle. Tabii yerde çok kuş var. O yüzden de bir de akşamüstü hayvan kendini indirmeye geliyor. At bir tane be. Hayvan kendini bir de indirmeye geliyor yani. Hani oyundan ziyade indirmeye geliyor. Çünkü baksana dönüp giriyor, dönüp giriyor uçuma. Oyuna gelmiyor ki. İnmeye geliyor hayvan. Oradan dene bakalım bir de. Aa güzel. Bir tane daha işte şu arayı 2 metre daha yapıp açsan çok güzel. Aferin.
Bakalım oradan bir pırıltı yedi. Çok. Çok güzel. Abi buradan daha güzel hareket yapıyor. Ben de buradan gelişini seviyorum. Bu taraftan değil de. O taraftan gelişi daha güzel. Aldı kendini yukarı. Aferin. Şöyle işte ama yerde çok kuş var. Burada o harika girdi ya. Çekemedim de. At onu, devam et. Güzel. Uçma. Arap'ın atımı falan da güzel ya. Arap. Değil mi? Bol takla bir kuş da. Baksana şuna. Hah. Oradan denedin. Kanat ucuyla gidiyor tabii. O depar yapmıyor. Hani bak. Oradan geliyor. Ah, hayvan çalışıyor böyle. Taklalı deniyor arkadaşlar. Ha, hayvan iyi. İşte ama dediğim gibi oyuna değil de inmeye geliyor. Neyse bu böyle gelip gider. Biraz sürer, bir 15-20 dakika sürer. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diyorum hepinize. Görüşmek üzere inşallah. Evet, onu da geç. Hadi eyvallah.